Ramazan'ın vazgeçilmezi meyan şerbeti ile pişmaniye oldu. Birçok hastalığa iyi geldiğine inanılan meyan şerbeti yaz aylarında olduğu gibi Ramazan ayında da sofraların vazgeçilmez içeceği olma özelliğini sürdürüyor. Günler saati satın alınan meyan kökü şerbeti nedeniyle bazı zaman uzun kuyruklar oluşuyor. İlçe merkezindeki birçok noktada poşetlenerek satılan ve vatandaşın büyük ilgisini toplayan meyan şerbetinin bu yılda satışlarda doruk noktaya ulaşması bekleniyor.
Şu an için evvela bütün Nizip halkının Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun herkese. Bir gelenektir sürüp gidiyor. Son yirmi yıldır ben aynı yerindeyim ve yine buradayım.
Evet.
Bu işin en büyük özelliği temiz olması.
Evet.
Kim ne, de, ne yaparsa yapsın, nasıl yaparsa yapsın. Temiz olması en başta baş. Zaten temiz değilse içilmez. E şimdi bakın iki çeşit. Bir marketlerde satılan hani hazır tozlardan yapılan şerbet. Bir de bizim emek vererek yaptığımız meyan kökü. Şimdi biz dövülmemiş meyan kökü alarak şerbet yapıyoruz. Emek veriyoruz ama bunu insanlarımız marketlerde misal adam alıyor hazır meyan diyor ki usta seninki gibi olmuyor. Ya usta bununki gibi olur mu bu? Mümkünatı var mı? Ben buna emek veriyorum. Emek sarf ediyorum ben buna. O hazırla bunun arasında dağlar kadar fark var. E, bugün daha hani ikinci gün ama yani e, yine de her seneki de aynı diyelim biz.
Vallahi satışlarımız yine çok güzel. Ben bunu otuz sene belli yapıyorum.
Evet.
Devamlı da yani yapmaya devam ediyorum. Halkımız da memnun. E, Nizip'te benden başka yapan da yok yani.
Hmm.
Yani işlerimiz güzel Allah'a şükür. Şimdi yaptığımız pişmaniye, un pişmaniyesi.
Evet.
Bu Ramazan'ın bir özelliği. Yıllardır beri de devam ediyor.
İlgi ne durumda?
Halkımızın ilgisi çok. Çok güzel.